Dikkat! Ayın, ayın on dördünde karşımıza ilk çıkan kişi Faik Öztrak Bey'di. Değerlendirme yaptı. İşler yolunda gidiyor, kazanacağız dedi. Soru almadı. Arkadan, arkadan Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş iki ya da e, iki kere herhalde karşımıza çıktı. Ve bu iki kere canlı yayında karşımıza çıktıklarında erken saatlerde çıkmaktan vazgeçtiler. Soru aldılar. O gün itibariyle, yani on beşine girdiğimiz sıfır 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 bir itibariyle, tamam mı? on beşi gece sabaha kadar, bir gün daha geçti bugüne kadar. Karşımıza çıkan Kemal Kılıçdaroğlu, Faik Öztrak ve bugün Muharrem Erkek, bugün Muharrem Erkek soru almadı. Telefonlarımıza çıkmıyorlar. Hiçbir arkadaşıma çıkmıyorlar. Soru sor, sorulara cevap vermiyorlar. Birinci mesele. Neden soru almıyorsunuz? A. Saklayacak bir şeyiniz mi var? B. Hata yaptınız, başarısızlığın üstünü mü örtmek istiyorsunuz? Çünkü o zaman hepsi görevini yapmamış olacak. C. Duruma mı hakim değilsiniz aslında? Herkes filin tuttuğu yeri mi tarif ediyor? Çünkü C şıkkı şu var. Bu değerlendirmelere baktığınız zaman bir takım isimler hesap vermek zorunda. Tekrar ediyorum, en önemli mesele, birinci soruya geliyorum. İkinciye geleceğiz. Birinci soru, arkadaş, yenilgide ya da galibiyette Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde görev yapan herkes, özellikle seçim sorumluları için tekrar ediyorum ve soruyorum. Tekrar ediyorum ve soruyorum. Bir soru. Neden soru almıyorsunuz? Bu ne demek? Geliyorum ben, konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum ve gidiyorum. Peki geldin, konuşuyorsun, konuşuyorsun ve gidiyorsun ve diyorsun ki benim söylediklerim doğrudur. Benim söylediklerimin dışında soruya da ihtiyaç yoktur. Ben de soruyorum. Bakın ben de soruyorum. Yurttaşlar burada. Binlerce insan burada. Sizin televizyonunuz Halk T V diye sunduğunuz televizyon Ak T V çıktı. Sözcü televizyonu arada derede ne yapacağını bilemiyor. Diğerleri tamamı Fatih Altaylı'nın istifa edeceği kadar artık özgür yayıncılık yapamıyor. K R T hiç yapamıyor. Anka Ajans hiç yapamıyor. Ve biz size soru soramıyoruz. Ben şimdi buradan size soracağım o soruları. yirmi sekizinde lazım olacak. Bakın yirmi sekizinde lazım olacak. Dostlar, beni takip ediyorsanız e, C H P yöneticisi yakaladığınız zaman bu soruları sorun. Neden? yirmi sekizi için lazım. Ben bugünden itibaren sahaya çıkarak ayın yirmi sekizine kadar canımı ortaya koyarak Türkiye'nin bir sosyalisti olarak Türkiye Komünist Partisi örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, T İ P, Sol Parti dahil olmak üzere kim çağırırsa Türkiye Komünist Partisi'nin parti e, dostu olarak kim çağırırsa gidip mücadele edeceğim. Gücüm yettiğince. Çünkü ben yirmi sekizinde hiç değilse sandıktan kayba Andaç e, para göndereceksin. Para, sen o beş kişiden birisin. Andaç bakalım kaç para gönderecek bugün göreceğiz. Ben e, tekrar ediyorum. Altını çiziyorum. Israrla ve inatla yirmi sekizinde yirmi sekizinde hah aferin Andaç. Andaç benim arkadaşım bu arada. Parayı da gönderdi. E, bence bu kadar büyük gönderme, küçük küçük gönder. Bak Pınar, sen, efendime söyleyeyim e, Deniz, bir de e, neydi? E, Pınar, sen, Deniz. E, ha? Ha bir de Harun, Harun. Harun'dan bugün bin lira bekliyoruz. Beşe bölsün. Şimdi hepiniz adına bunlar görevli. Diğer kalanlar mecbur değil. Şimdi arkadaşlar yirmi sekizinde hiç değilse Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli beş, yüzde altmış, yüzde altmış beş sandıktan çıkmamalı. Çünkü yüzde ellinin meşruiyeti, yüzde kırk dokuz buçuğun, elli buçuğun meşruiyetiyle yüzde altmışın meşruiyeti arasında büyük fark var. Bunu kendiniz için yapın. Bir kere sandığa sahip çıkıp o gün ne yapıp yapıp kazanmak için elimizden geleni yapalım. Bu söyleyeceklerim de o güne önlem alınsın diye. Şimdi arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partilere sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne saygı duyuyorsanız, Cumhuriyet Halk Partili seçmene saygı duyuyorsanız, Cumhuriyet Halk Partili örgüt ve seçmen bir, saygı duyuyorsanız, onlara hesap vermek zorundasınız. İki, Türkiye'de milyonlarca Kemal Kılıçdaroğlu seçmenine saygı duyuyorsanız, yeniden sandığa e, gelmelerini istiyorsanız, şimdi anlatacağım e, Emrecan. Siz e, bu insanlara saygı duyuyorsanız bizim sorularımıza cevap vermek zorundasınız. Zorundasınız. Cevap vereceksiniz. En çok bugün ısrarla, inatla altını çiziyorum. En çok bugün. Bakın Orhan Gökdemir de burada. Şimdi Orhan iyi izle. Soracağım sorulara göreceğiz. Az önce Sayın Muharrem Erkek bize şunu söyledi. dokuz milyon seçmen e, sandığa gitmedi. Bizim sistemimiz e, tıkır tıkır işledi. Tıkır tıkır sorunsuz işledi. Ama hükümet güven oyu alamadı. Maç sıfır sıfır yeniden başlıyor. Bu şu demek. Bu şu demek. Tuncay Özkan'ın kurduğu sistem doğrudur.
Onursal Adıgüzel'in yaptığı iş doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı iş doğrudur. Bunun karşılığında da Cumhuriyet Halk Partisi e, mecliste yüzde yirmi beş oy alıp bugüne kadar bir önceki meclisten daha az, daha yüksek oy alıp daha az milletvekili çıkarmayı başarmıştır. Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonucu da kırk dokuz elliye yirmi beş civarında bir oyla bitmiştir. Yani seçim sonuçları doğrudur, biz yenildik demiştir. Muharrem Erkek bunu söyledi az önce. Ben kabul etmiyorum. Sorularım var. Ben kabul etmiyorum. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki bir grup insanın savunusu olarak kabul ediyorum. Eğer ben, eğer ben, eğer ben, tekrar ediyorum, burada, burada günlerdir verdiğimiz mücadelede sorduğumuz soruların yanıtını alamıyorsam bunu kabul etmem mümkün değildir. Neden? Şimdi biz de geri zekalı değiliz. İyi kötü e, kafamız çalışıyor. Soru almamak, şunu da açar mısın lütfen? Soru almamak korkudan. Soru almamak korkudan. Sorularımı söylüyorum arkadaşlar. Lütfen bu soruları bilerek yirmi sekizinde sandığa gidin. Ben oyumu vereceğim. Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partililer başta olmak üzere herkes için. Ali şu K J'yi koyma gözün seveyim. Yandaşlar bunu çekiyor. Enver yenilgiyi kabul etti diyecekler. Yapma gözün seveyim. Niye soru almıyorsunuz diye koy. Çünkü bizim uyanık olmamız lazım. Sizi herkes e, sizin gibi seyretmiyor ki. E, kesiyorlar, koyuyorlar. Enver e, yenilgiyi kabul etti. Ben etmedim kardeşim. Onlar etti. Ben bugüne kadar seçimlerin namuslu yapıldığından kuşkuluyum. Neden? Çok önemli iki veri var. Bunu söylüyorum ve ben pes etmiyorum. Soru soruyorum. Görevinizi yapın diyorum. Bir, arkadaş daha daha seçim bitmeden kural değiştirip ve bal gibi de hayır çıktığı bir seçimde hepimiz biliyoruz. Kural değiştirip siz mühürsüz oyları kabul ediyorsanız ve buna eyvallah diyorsanız o seçimindeki yenilgiyi kabul eden bugünkünü de kabul eder. Bana size inanmam için bir sebep yok. Ben kabul etmiyorum. İki, eğer gerçekten bu adamlar e, bir üçkağıtçılık yapmış e, olmasaydı Ekrem Bey'e yönelik hiçbir şey olmadıysa bile mutlaka bir şey olmuş demezlerdi ve o seçim ikinci tura gitmezdi. Şimdi ben soruyorum. Önümde bu iki örnek varken size niye inanayım? Niye inanayım? Niye inanayım? Ben buradan soruyorum. İnanmıyorum. Çünkü bir, soru almıyorsunuz.
İki, Meral Hanım her gün bır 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 konuşuyordu. Niye abi çıkmıyor? Çıktı ki ben Devlet Bahçeli'ye yenildim. Ben hata ettim falan. Ama bana göre pusu. Kemal Kılıçdaroğlu yirmi dokuzu sabahı yenilsin, ben demiştim desin. Mevzu bu. Tamam mı? Eğer böyle değilse çık de ki Devlet Bahçeli'nin aldığı yüzde on doğru değildir ya da doğrudur. Biz birinci turu kaybettik, ikinci turda kazanacağız. Niye çıkmıyorsun? Niye soru almıyorsun? Sayın Meral Akşener, siz mertsiniz, Asena'sınız. Niye soru almıyorsunuz? Soruyorum. Ve bugün yine tekrar ediyorum ve tekrar soruyorum. Sayın Muharrem Erkek, bir, sizden anladığım seçim sonuçları doğrudur. İki, sizden anladığım bu seçim sonuçlarının doğru olduğuna göre o zaman Cumhuriyet Halk Partisi yanlış strateji izlemiş ve birinci turda kaybetmiştir meclisi. O bitti. Dükkanı kilitledik. İkinci şeye geldiğimiz zaman kırk dokuz buçukla kırk beşte doğrudur. Şimdi bam, asıl kritik yere geleceğim. Şimdi güven oyu almamıştır diyorsunuz. Allah aşkına yirmi bir yıldır iktidarda olan bir siyasi parti hala böyle çıkıyorsa onlar mı güven oyu almadı, siz mi güven oyu almadınız? Bir kere bence bu çok önemli bir şey. İki, evet maç sıfır sıfır bitmiştir ve insanlar e, sandığa güvenerek yirmi sekizinde kazanmak için diridir, merttir. Biz buradayız, hazırız, sandıklara sahip çıkacağız ama sandıkların doğru korunacağına dair hala kuşkumuz var. Bunu gideremediniz. Üç, dokuz milyon seçmen sandığa gitmemiştir. Evet, dokuz milyon seçmenin sandığa gitmemesinin nedeni gayet açık bir şekilde sizce seçimlerden umudu kesmesi ya da e, adil seçim yapılmadığını düşünmesi değil midir? İlk sorularım bunlar. dokuz milyon seçmen hastası, sorunu olan bilmem ne diyelim ki bir milyon. sekiz milyon seçmenin sandığa gitmemesinin nedeni nedir? A, bakın A, bu insanlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin namuslu seçim yaptığını düşünmemektedir. B, size güvenip de adaletin sağlanacağına inanmamaktadır. C, yok. Neden? Çünkü bir milyona verdik onu. Hangisidir? Siz eğer sorulara yanıt vermezseniz ve sadece Mustafa Kemal'in söylediği e, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar verdi lafının, vardır lafının arkasına saklanırsanız ayıp edersiniz. Umutsuz durumlar tabii yok. Çünkü binlerce, milyonlarca insanımız burada. Ve onlar memlekete, Türkiye Cumhuriyeti'ne, laik demokratik ülkeye sahip çıkmak için burada.
Türkiye'ye baharı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte getireceğine inanan insanlar var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisinden kaynaklı değil, kendi iradelerinden dolayı getireceklerine inanıyorlar. İşçiler var, köylüler var, laikler var, kadınlar var ve kadınlar en çok tehdit altında. Çocuklarımız tehdit altında. Yarın bu siyasi iktidar konservatuarları kapatırsa, herkese İmam Hatip okuma zorunluluğu koyarsa, din derslerini tek taraflı koyarsa, din polisini ortaya çıkartırsa ne olacak? Bu dokuz milyon kişiyi sandığa götürmek sadece ve sadece somut verilerle olur. Şimdi sorularıma geliyorum. Bunların hiçbirinin cevabını alamadık. Bir, sizin kanallarınız Anadolu Ajansı'nı ekrana niye verdi? Ekrana niye verdi? A. Bağımsız yayıncılık. B. E, sizin verilerinize güvenmemek. Bağımsız yayıncılık açısından bakarsak Anadolu Ajansı'nın, Ajansı'nın sabıkalı olduğu açık. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bu adamlar benim e, müşterim değil kendisi dedi. Verilerini nereden aldığını bilmiyorum dedi ve Anadolu Ajansı'nın bal gibi de dezenformasyon yaptığı biliniyor. Niye verdiler? İki, çünkü Anadolu Ajansı'nı burası veriyor da diğer kanallar Anka'yı veriyor mu? Vermiyor. Dolayısıyla bir kere savaş stratejisi olarak yanlış. Ve Anadolu Ajansı'na güveniyor musunuz? İki, tüm Türkiye'nin ben dahil doğru bilgi almak suretiyle dönüp baktığımız ajans, sizin tarafınızdan teminat altına alınan ajans, bunu altını çiziyorum. Anka Ajans sahibi kimdir? Bu ajansın finansmanını kim yapmaktadır? Geliri neredendir? Ve en önemli soru, altını çiziyorum arkadaşlar. En önemli soru, Anka Ajans verilerini nereden almış, almaktadır? Anka Ajans verilerini nereden almaktadır? Anka Ajans verilerini eğer e, kendi muhabirlerinden aldıysa açıklasın. Şu kadar sandıkta şu kadar muhabirimiz var. Anadolu Ajansı için geçerli olan soru burası için de geçerlidir. Ben Anadolu Ajansı'nın verilerini Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nden aldığını düşünüyorum, biliyorum. Kemal Öztürk seçim günü e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ziyaret etmiş bir kişi. Ve Yüksek Seçim Kurulu diyor ki bakın söylediklerim çok önemli. Cumhuriyet Halk Partilerinin hiçbiri bunu söylemiyor.
Şimdi Anka için soruyorum. Verileri nereden aldınız? Bu kadar muhabiriniz varsa var ya sizin önünüzde eğilirim, helal olsun. Ve bu muhabirler verileri getiriyorlarsa helal olsun. O zaman geride iki seçenek kalıyor bu yoksa. Bir, Anadolu Ajansı'ndan alıyorlar. İki, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden alıyorlar. Üç, popolarından uyduruyorlar. Şimdi açıklayın. Açıklayın bunu. Açıklayın. Gelelim devamına. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Sayın Muharrem Erkek'in de söylediği üzere, dün Sayın e, Engin Özkoç'un söylediği üzere, eğer gerçekten tıkır tıkır işleyen bir sistemi var idiyse, var olduğunu kabul ediyoruz. Peki kamuoyuna belli bir saatten sonra yenilsek dahi tırnak içerisinde neden bilgi akışını kestiniz? Birinci soru. İkinci soru. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi neden Anka Ajans'a verileri sunup sunmadığını açıklamıyor? Neden? Çünkü bilelim hangi verileri, yenilgi de bir sonuçtur. Siz bizi bilgilendirirsiniz, ayağa kalkarız, yirmi sekizinde deviririz. Çünkü ikinci round var. Neden? Neden gecenin bir saati verileri kestiniz? Devam. O saatten itibaren neden Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki hiç kimse telefonlara çıkmadı? Tuncay Özkan'a mı güvenmiyorsunuz? Onursal Adıgüzel'e mi güvenmiyorsunuz? İkisine birden mi güvenmiyorsunuz? Yoksa sizi tehdit mi ediyorlar? Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi geçen sefer olduğu gibi yenilgiyi e, unutturmak için birkaç gün ölü taklidi mi yapıyor? Ben inatla sistemin işlemediğini, dolayısıyla sistem işlemediği için kazanılmış bir seçimin büyük oranda, Kemal Bey için söylüyorum, yani kazanılmadıysa bile ikinci tura daha güçlü e, girilmiş olan bir seçimin beceriksizlikten dolayı altın tepside sunulduğunu düşünüyorum. Çünkü doksan, e, kırk beş buçuk, e, pardon kırk dokuz buçukla kırk beş arasındaki fark insanları umutsuzluğa e, kapı, e, taşıdı. Ama kırk dokuz kırk sekiz olsaydı mesela kırk dokuz buçuk kırk sekiz kırk yedi buçuk olsaydı insanlar buna e, kapılmazdı. Dolayısıyla beceriksiz olduğunuzu düşünüyorum. Eğer değilseniz niye sorulara cevap vermiyorsunuz? Niye veri akışını kestiniz? Sorularım devam ediyor. Bunlara cevap vermiyorlar. Devam ediyorum. Bir başka soru. Yine bence çok önemli bir soru. Yine bence çok önemli bir soru.
Sayın Mansur Yavaş'la Sayın Ekrem, Ekrem İmamoğlu'nun eline verileri kim sundu, kim verdi? Bu verilerle biz bir e, grafik e, ve e, şey yaptınız, tahmin yaptınız sahaya dağılıma göre ve dediniz ki Kemal Kılıçdaroğlu öndeyiz diye tweet attı. Bu iki e, değerli başkan açıklama yaptı. Peki bu iki başkanı itibarsızlaştıran kim? E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun öndeyiz diye halkı halkı yanıltan tweetini kim attırdı? Sandıklardan e, kopmamak için öndeyiz diye bir tweet atmak şart değil ki. Sayın Kılıçdaroğlu der ki sonuçlar geliyor, hepinize minnettarım, devam mesela. Ya da Sayın Yavaş, Sayın Ekrem İmamoğlu der ki e, çıktı sandıklara hakimiz, sonuçlar aldıkça paylaşacağız, değil mi? Bir şey der. Bir, İrfancığım bir beş dakika bekle, bu seni de ilgilendiriyor çünkü. Tamam mı? Kim yaptı bunları? Belli değil. Hala Sayın Kemal Kılıçdaroğlu basına, basını e, tatmin edecek bir açıklama yapmadı ve soru almadı. Erdoğan kanal kanal dolaşıp hepimizi dövüyor. Biz haklıyız, siz beceriksizsiniz. İşte bir kere daha kazandık. Peki bizim dayak yememizin önünde, yani biz e, işte laikçiler, sekülerler, gerizekalı durumuna düştük, beceremedik falan. Peki bizi bu duruma düşüren parti genel merkezinin, parti genel merkezinin ve çalışanlarının onurunu da korumak size düşüyorsa neden sorulara cevap vermediniz? Niye yeterli bir açıklama yapmıyorsunuz? Bir. İki, toplumu yanıltan birinci turda bitiriyoruz diyen anketleri kim yaptı? Neden bu anketçilerle çalışıyorsunuz? Bu anketçiler finansmanı nereden sağladı? Üç, ne Ab- Abdullah'ydı? Fol Abdullah mı? Neydi abi o herifin adı? Mesela bütün bu süreçte Abdullah Akan, Akan Abdullah adlı reklamcı, TOGG'un da reklamcısı olan bu kişi, TOGG'un da reklamcısı olan bu kişi koca sistemde hangi rolü görüyordu? Hangi reklam ajansları para aldı? Hangi e, şeyler e, ne denir ona e, işte anketçiler para aldı? Bunlar toplumu yanılttı mı, yanıltmadı mı? Devam ediyorum. Halk T V, halkın parasıyla kurulmuş olan Halk T V Beşli Çete'den reklam alıyor. Beşli Çete ile Halk T V'nin arasındaki ilişki soruldu mu? Beşli Çete Cumhuriyet Halk Partisi'ne öyle ya da böyle girdi mi? Soruyorum bunları.
Şimdi bütün bu sorular ortadayken, bunların hiçbirine cevap vermezken bizi, bakın bizi neden, neden bir herhangi bir bilgi sunmadan bu hale düşürüyorsunuz? Neden Türkiye'nin en iyi gazetecilerine, en iyi gazetecilerine genel merkezdeyken tek bir bilgi vermiyorsunuz? Herkes kaçak kaçak bilgi almaya çalışıyor. Herkes içeriden bilgi sızdırmaya çalışıyor. Yapılan toplantılarda ne olduğu belli değil. Neden? Ve devrimin sorusu. C H P'yi Tuncay Özkan mı yönetiyor? Yoksa C H P'de yani derin bir C H P mi var yoksa yok mu? Tuncay Özkan düğmeye basıp acaba Türkiye'deki başka insanları harekete mi geçiriyor? Yani kurultaya gidilsin, kendi genel başkanı olsun. Bilmiyorum. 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 Ve bilmek istiyorum. Benim iradem tamam. Mücadele gücüm tamam. Ayın yirmi sekizinde sandığa gideceğim ve dokuz milyon kişiden insanların gelmesi için insanların gelmesi için her şeyi yapacağım. Yenildiğimizi düşünmüyorum. Yenilgiyi kabul edenlerle de yoldaş değilim.